Merhaba arkadaşlar. Poster notlarımızın birinci sayfasında bulunan uzay kirliliği konusuyla karşınızdayız. Kiminle birlikte? Tabii ki Sait Hocam'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hüseyin Hocam.
Hazırsak başlayalım.
Hemen başlayalım hocam. Şimdi arkadaşlar uzay kirliliği deyince biz ne anlıyoruz? Dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dolanan ve artık herhangi bir işlevi olmayan, yani atıl duruma düşmüş, pasif duruma düşmüş insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliği olarak adlandırılır.
Peki uzay kirliliği nasıl oluşabiliyor?
Uzay kirliliği şundan kaynaklanıyor hocam. Uzaya gönderdiğimiz işte roketlerin yakıt tankları veya aktif görevini tamamlamış uydular, bunların hepsi veya patlamış uzay araçları uzayda artık atıl dolaşılan madde haline getiriyor ve kirliliğe neden oluyor.
Peki bunun bize zarar var mı?
Tabii ki uzayda astronotsunuz, düşünün. Bir çalışma yapmışsınız, uzay istasyonunun dışına çıkmışsınız, karşıdan hızla gelen bir cisim var, bir metal parçası var.
Hı hı.
Tabii ki bu uzay çalışmalarını etkiliyor. Aktif uydu veya diğer uzay araçlarına çarparak da zarar verme ihtimali de var hocam.
Burada güzel bir resim görüyoruz. İsterseniz buna bir bakalım.
Evet, burada uzay kirliliğinin temsili bir resmi var hocam. Buradaki olumsuzluklarla ilgili bir ifadeyi kullanmak istemiş. Şimdi uzay kirliliği oluştu. Ama bilim insanları ne yapıyor? Bu kirliliği azaltmak için çeşitli projeler hazırlamaya çalışıyorlar hocam.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi ne? Uzayda en az kirlilik oluşturacak biçimde yörüngeye yerleştirecek araçlar tasarlamaya çalışıyorlar.
Güzel.
Yani aracı tasarlarken en az kirlilik oluşturacak şekilde tasarlıyorlar. Sonrasında ise ömrü tükenen yapay uyduları veya uzay araçlarının dünyaya düşmesini sağlıyorlar ki uzayda kalıp kirliliğe neden olmasın. Bu sadece birkaç proje hocam.
Hocam hemen konumuzla ilgili her zaman yaptığımız gibi örnek bir etkinlik çözelim. Arkadaşlarımıza konuyu pekiştirmiş olalım. İlk örneğimiz aşağıda verilenlerden uzay kirliliğine neden olanların kutucuklarını işaretleyelim diyor.
Evet, şimdi asteroidlerin ne olduğunu geçen sene arkadaşlarımız öğrenmişti. Uzayda dolaşan gök cisimlerinden bir tanesi bu uzay kirliliğine neden olmaz. Çünkü doğal bir şey, insan yapımı bir şey değil.
Hı hı.
Uzay aracı atıkları, evet bu kirliliğe neden olur.
Olabilir.
Doğal uydular dediğimiz ay gibi uydular.
Olmaz.
Burada arkadaşlar yapay uydular demiyor. Dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Ay gibi doğal uydulardan bahsetmiş. İşe yaramayan roket parçaları, evet bu da kirliliktir. Kirliliğe neden olur. İşlevini kaybetmiş yapay uydular, bu da kirliliğe neden olur. Gezegenler uzay kirliliğine neden olmaz.
Olmaz. Evet hocam, ben burada bir etkinlik görüyorum ama bence bu hep yeni nesil soru diyoruz ama yeni nesil etkinlik değil mi?
Evet. Aynen öyle hocam. Yeni nesil soruya hazırlanmış olan bir etkinlik. Yani bunu aslında siz seçenekleri koyduğunuz zaman yeni nesil bir soruya dönüşmüş olacak. Şimdi hemen bakıyoruz. Bir grafik verilmiş. Bu grafiğe göre doğru ise ifadenin başına D, yanlışsa Y yazalım demiş.
Uzay kirliliği 1950 yılından sonra başlamıştır. Evet, grafiğe baktığımızda 50'li yılın sonlarına doğru uzay kirliliğinin başladığını görüyoruz.
Görebiliyoruz.
D yazıyoruz.
Doğru. 1980 yılında uzaya gönderilen araç sayısı 1960 yılında gönderilenlerden daha fazladır diyor.
Evet, kısa bir hatırlatma arkadaşlar. Grafik nasıl okunur? 1980 yılına doğru çıktığımızda bakıyoruz. Uzay kirliliğinin sayısı yukarıda. 60 yılına baktığımızda daha az. O zaman kirliliğin nedeni neydi? Araçların biliyoruz ki kirliliğe neden olduğunu.
Evet hocam.
1980 yılında gönderilen araç sayısı daha fazladır.
Daha fazla doğru. Doğru.
Doğru olacaktır.
3 numaraya geçiyoruz. 2010 yılında uzay kirliliği tamamen ortadan kalkmıştır.
Evet, 2010 yılına baktığımızda ise en üst seviyelerde birisi, yani sıfır olmamış.
Aksine
O zaman bu ifademiz yanlış olacaktır.
yanlış. En fazla kirlilik 1970 yılında görülmüştür diyor hocam.
Evet, 2010 yılında daha fazla olduğunu görüyoruz.
Yanlış.
Yanlış.
2000 yılından sonra uzayda parçacık sayısı sürekli azalmıştır.
Şimdi burada hem sürekli demiş hem de azalmış demiş. Arkadaşlar grafiğe baktığımızda 2010-2000 yılında artış var. Bazı yerlerde azalma var ama tekrardan artma gözüküyor. O zaman bu ifadeyi biz yanlış olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Şimdi hocam o zaman etkinliğimizi tamamladık. İsterseniz hemen kazanım sorumuzu ve ardından da yeni nesil sorumuzu çözerek bilgilerimizi daha da pekiştirelim.
Evet hocam, çok iyi olur.
İlk sorumuz kazanım sorusu. Uzay kirliliğinin önlenmesi ile ilgili bilim insanları çeşitli projeler geliştirmiştir. Buna göre. Buyurun hocam.
Buna göre verilenlerden hangileri uzay kirliliğinin azalmasına yönelik hazırlanmış projelerden biri olabilir diye sormuş. Uzaydaki metal atıklarının dev bir mıknatısla toplanıp dünya yörüngesine çekilmesi. Evet, sonuçta aynen öyle.
İlginç bir örnek.
Yani toplayıp yörüngeye çekiyorsunuz, bir alanda topluyorsunuz, diğer araçlara zarar vermesini engellemiş olursunuz.
Hı.
Bu doğru.
Uzay kirliliğini incelemek için uzaya daha fazla uzay aracı gönderilmesi.
Şimdi zaten uzay kirliliği uzaya daha fazla araç gönderilmesinden kaynaklanmıyor mu? Yani kirliliği incelemek için bile gönderilmiş olsa bu zamanla uzay kirliliğine neden olacaktır. Bu yanlıştır.
Evet. 3. Uzayda başıboş dolaşan atıkların çelik bir ağ veya robot ile yakalanıp bir bölgede toplanıp imha edilmesi.
Evet, bu da bir başka yöntem. Yani hem toplayıp hem de imha ediyorsunuz. Bu da doğru.
O zaman
O zaman cevabımız B seçeneği olacaktır hocam.
1 ve 3. Evet hocam, şimdi yeni nesil soru. Arkadaşlarımız 7. sınıftan başlıyoruz hazırlamaya.
Aynen.
Hemen okuyalım. Dünyanın yörüngesinde başıboş dolaşan roket parçaları, işlevini yitiren uydular, uzay aracı atıkları ve yakıt tankları uzay kirliliğine neden olur. Aşağıdaki görsellerde 3 farklı tarihte dünya yörüngelerinde atık madde miktarı temsil olarak gösterilmiştir. Buna göre
Buna göre görseli inceleyen bir öğrenci yorumlardan hangileri doğrudur demiş. Hocam şimdi bakıyoruz 1957'de bir şey yok ama 92'de artış var. 2022'de ise daha da artmış.
artmış var.
O zaman biz her geçen tarih arasında uzay kirliliğinin arttığını söyleyebiliriz görsellere bakarak. Hemen bakalım öncülere. 1957 yılından itibaren uzay kirliliği oluşmaya başlamıştır.
Doğru.
Doğru.
2022 yılında yeryüzündeki yıldızları gözlemek, yeryüzünden yıldızları gözlemek 1957 yılına göre zorlaşmıştır.
Evet, kesinlikle.
Evet, çünkü kirlilik arttı. 1992-2022 yıllarında uzaya gönderilen uydu sayılarında artış olabilir.
Olmuş gibi görünüyor, değil mi hocam?
Evet, çünkü kirlilik artmış. O zaman bu ifadelerin hepsi doğru olacaktır.
1, 2 ve 3. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik hocam. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.